Bu videomuzda bu parçayı çizeceğim. Ee, şimdi ön düzlem diyorum. Ee, çizim dedim. İki tane daire çiziyorum. Dairelerimin çapları yetmişe kırk. Küçük dairem kırk, büyük yetmiş. Sonra e, bu e, altı tane daire çizeceğim. Buraya, buraya ve buraya ikişer tane olmak üzere. E, bunların çapları e, kırka yirmi olacak. Şöyle yaptım. Şimdi bu büyük daire kırk, küçük daire yirmi. Şimdi ben bunları ilişkilendiriyorum. Kontrol tuşuna basıyorum. Şimdi bu üç daire birbirine eşit olsun diyorum. Sonra bu üç daire birbirine eşit olsun diyorum. Bu iki daire birbirine yatay olarak aynı hizada olsun diyorum ve bu dairenin merkeziyle bu orijin yatay olarak aynı hizada olsun. Orijinle bu dairenin merkezi dikey olarak aynı hizada olsun. Evet. Şimdi bu iki dairenin merkezi arasındaki mesafe yüz. Bu dairenin merkezi ile bu dairenin arasındaki merkezin arasındaki mesafe elli. Şimdi şurası yüz olacak. Şurası. Bu durumda şu ve bu elli olacak. Yani ortalıyorum. Orijin ile bu dairenin merkezi arasındaki mesafe elli olacak. Buraya kadar tamam. Şimdi R sekiz milimetrelik iki tane, bakın şuraya ve buraya yay çizeceğim. üç nokta yay. Buraya, buraya. R sekiz olacak. R sekiz. Şimdi kontrol tuşuna basıyorum. Bu daire, bu yay ile bu daire teğet olacak. Bu ve bu teğet olacak. Bu ve bu teğet. Bu ve bu teğet. Sonra çizgi komutuyla şu ve bu çizgi ile birleştiriyorum. Burası ve burası. Şimdi e, objeleri buda diyeceğim. Şu kısmı budayacağım.
Şimdi burası tabii e, mavi oldu bunlar. Bunları tekrar ölçülendireyim ben. Siyah olması için. E, kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Bu ve bu teğet olacak. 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 Tamam. Hepsi siyah oldu. Şimdi sıra geldi katılamaya. Şimdi taban on iki milimetre katılanacak. Bu daire otuz sekiz artı on iki elli milimetre katılanacak. Şimdi öncelikle on iki milimetrelik katılama yapalım. Eksi izole katı oluşturma diyorum. Burayı seçiyorum. on iki milimetre katıladım. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Şimdi buraya geliyorum. Çizime tıklıyorum. Şu daireyi tekrar görüyorum ben. Eksi izole katı oluşturma. Şuraya tıkladım. Burası da elli milimetre olacak. Evet, burayı halletmiş olduk. Sonra buraya ben çizim diyorum. İki tane dikdörtgen çizeceğim. Ee, şimdi bunların e, şu da, bunun yüksekliği, yani şu tepe kısmı ile orijin arasındaki mesafe elli beş milimetre olacak. Şurası ile şurası elli beş. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Bu ve bu yatay olarak aynı hizada olsun. Alt kısmı da olsun. Yatay olarak aynı hizada. Ee, bunların kalınlıkları on milimetre. Aralarındaki mesafe yirmi beş milimetre. Burası on. Burası on. Burası yirmi beş. Akıllı ölçülendirme burası ile burası yirmi beş bölü iki, yani ortalamak için aynı diyorum. Bunu ben biraz daha yüksel aşağı indirebilirim şöyle. Yani şöyle biraz daha aşağı indirelim. Evet, şimdi sıra geldi katılamaya. Ee, ne kadar katılayacağız? Burada otuz milimetre çapında bir daire olduğuna göre otuz milimetre katılayacağız. Ama öncesinde tabii altı milimetre öteleyeceğiz. Şöyle yapayım. Eksi izole katı oluşturma otuz milimetre katılayacağız. Ama tabii diğer tarafa doğru şöyle. Öncesinde de şöyle bir altı milimetre öteleyelim. Diğer tarafa olacak.
Şöyle. Evet, burası altı milimetre. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Buraya geldim, çizim diyorum. Şimdi dairemizi çizelim burada. Şöyle geldim. Şimdi burası on dört milimetreymiş. Yani dört milimetre sağa doğru katılama yapacağım. Ee, unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma. Öncelikle yüzeye kadar diyorum. Şu yüzeyi seçiyorum. Sonra şuraya dört milimetre ekstradan bir katılama yapacağım. dört dedim. Bakın burası dört oldu. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Aynı şeyi bu taraf için yapıyorum. Çizim dedim. Unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma. Yüzeye kadar dedim. Yön iki. Burası dört milimetre. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra buraya geliyorum. Çizim diyorum. Bu dairemizin deliği on beş milimetre çapında. Akıllı ölçülendirme. Unsurlar ekstrüzyon ile kes. Tümden yeşil tike tıkladım ve onayladım. Kontrol yedi diyorum. Parçamın izometrik görüntüsünü elde etmiş oldum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.